Birlikte e, Null's Brawl'da arkadaşlar tüm aksesuarları ve tüm e, yıldız güçlerini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazılarının aksesuar ve yıldız güçleri yok. O yüzden hemen çıkarmaya, açmaya başlayalım. Hiçbir şey çıkmadı. Açmaya hızlıca başlayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla aksesuar var, yıldız gücü var. Dikenli eldivenler çıktı direkt Rosa'nın yıldız gücü. Açmaya devam ediyorum. Şuradan da bir tanesini açayım. Çıkmadı. Bir tane daha açayım. yetmiş yedi çıkmadı. Bir tane daha açayım. Çıktı işte bu. Ekstra acılı çıktı arkadaşlar. Yıldız Barley'nin yıldız gücü. Arkadaşlar kanala abone, abone değilseniz abone olup ve videolardan daha hızlı haberdar olmak için, bir dakika arkadaşlar, videolardan daha hızlı haberdar olmak için kanala abone olduktan sonra e, bildirim zilini açmayı unutmayın da. Arka arkaya iki tane geldi. Oha, üçüncü bu. Oha arkadaşlar. Aa, en fazla üç tane oluyormuş, tamam. Arka arkaya üç tane şey geldi. Ve son patlatan e, Penny'nin e, yıldız gücü geliyor. Açmaya devam ediyoruz da yine geldi, yine geldi. Dynamike'in geldi bu defa. Oo, yine geldi ya. Bak. Bak. Yine gelmedi ya. Bu sefer gelmedi. üç tane. Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Bir sözle oynayacağım. Ee, bir oynayayım ben. Evet. Yıldız aksesuar var. Evet, oynayayım o zaman. Sözde bir. Ee, Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinden iki Surge'ün aşama yükseltmesi maçın sonuna kadar devam eder. Aşama yükseltmesi. Bunu seçeyim bir. Evet, ben bunu seçeyim. Bir oyun oynayacağım arkadaşlar Surge'de. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım maça. Bak, maç deyince yani futbol maçı değil arkadaşlar. İnternetimiz biraz zayıf olabilir. Futbol maçı değil arkadaşlar. Şey maçı. E, Brawl Stars maçı. Yani kötü anlamayın. Kötü anlamda değil. Şu anda çok kötü. Allah! Oha, tek attı adam. Eksi kırk yedik. Neyse arkadaşlar, bir daha oynayacağım. Bir e, bu ne lan? Çok kötü internet gerçekten. O ne lan? Ya bu nedir ya? Allah Allah ya. Şimdi biri gelecek üzerime diye korkuyorum. Şöyle atıyorum. Bakıyorum. Ya lütfen hiç kimse gelmesin üzerime. Şöyle basıyorum, sınırsız mermi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Allah albay Allah. Vurma. Manyak mıdır ne midir ya? Ha, Frank oraya gidecek. Frank ü. Bam. Allah. Kaçtım hemencik arkadaşlar. Son anda ultimi, ultim diyorum ya. Aksesuarımı bastım ve kaçtım arkadaşlar. Şöyle bari şunu alayım ben bir. Oradaki yüküm çaldı. Albay Raf.
Arkadaşlar daha fazla böyle videoların devamı için arkadaşlar sizden on like bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın tabii. Şu Edgar üzerime gelse beni öldürebilir. yüzde yüz. O yüzden kaçmalıyım. üç kişi kalmış arkadaşlar. Üzerime gelme. İşte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç, kaçmayı başardım Edgar'dan. Evet, son bir vuruş ve top ağlarda. Diyeceğimi sanmayın. Şu anda adam gelip alabilir de aldı bile beni. Bak Faik, Faik Pro aldı beni. Neyse arkadaşlar açmaya devam edelim kutularımıza. Açalım hemen hızlı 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 hızlı. Ee, evet Brock'un geldi. Oh. Açalım şöyle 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 çok hızlı açıyorum arkadaşlar. Video, video çok uzun, uzun olmasın diye. Ve yavaşlatan toksin geldi. Aç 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 aç. Ve yine geldim misilleme. Arkadaşlar iki tane daha açacağım, sonra şeyden açacağım. İki bu da evet. Şimdi bundan açacağım. Çıkacak, çıkma şansı yüksek ve çıktı bile. İki tane yine bundan açacağım. Bir tane ondan açacağım. Anam geldi bile. Arkadaşlar bir de düşünün. İki yazıyor var ya. Ne sevinirdim ya. Anam yine geldi. Yine e, B'nin yıldız gücü geldi. İşte bu. Anam bir tane daha açacağım şundan da en azından oranı düşsün. Evet bundan geliyor arkadaşlar. Bundan geliyor. Artık gel. Bundan geliyor arkadaşlar. Hayır. Bundan geliyor arkadaşlar. Hayır ya artık gel. Bundan yüzde yüz geliyor. Ya. Ha işte geldi sonunda. Ee, arkadaşlar bir de B ile oynamak istiyorum. Çok güzel bir karakter B. Tüm şeylerim gitti la. Neydi la? Ee, tüm elmaslarım gitti ama. Bende elmas fazla kardeş. Neyse. B nerede? Evet. B ile oynamak istiyorum. Şununla mı? Şununla mı? Evet. Bununla oynamak istiyorum. Hmm, neydi? B'nin güçlü atışı. Şuna bir soğuk güçlü. Ha tamam. Bu iyi. Bu iyi. Ee, şu, şu B ile oynayacağım ada işgalinde. Ne saçma bir ada işgali haritası. Aa! Başkası olmuş. Bu arada bin yüz yirmi vuruyor. B. Şöyle şuraya doğru bir gönderiyorum. Aha, Mortis. Ring around round. Ha, gelme üzerime. A M K yazan adam. Amık yazan adam. Allah. Allah nereye vurdum bir? Evet. Enes'i de öldürmeye başardık arkadaşlar. Şöyle ulti, şöyle atacağım dedim de olmadı. Neyse. Şu anda dört yükümüz var. Allah geldi bile.
Vur, gelme, gelme üzerime. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Son anda bir gücüm kalmıştı. Yani bir canım kalmıştı ki. Tamamdır. Şöyle, şöyle atıyorum. Şöyle yavaş yavaş, evet. Edgar'ı e, tutturmaya başardık. Şöyle attım ultimi yine. Şöyle şöyle şöyle. Allah gelmesin buraya. Korkuyorum. Evet. Evet. Arkadaş olan dedi. Olduk arkadaş. Arkadaş. Ee, şöyle hemen şunu öldüreceğim. İşte bu arkadaşlar. Ee, işte bu. Şöyle ultimi de attım. Ee, Edgar benden kaçamaz. Şöyle nasıl atsam? Aha orada. Allah, Edgar aldı. Edgar aldı arkadaşlar. doksan beş kupa geliyor arkadaşlar bu arada. Bir oyunda oynayacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğim. Ah, gerçekten çok zor arkadaşlar gerçekten. Bu arada arkadaşlar bir ses gelmiş olursa özür dilerim. Ee, o tabi evden geldi. Normal bir evde ses gelebilir biliyorsunuz. bin iki yüz otuz iki vuruyoruz da bir dakika, şu Frank almak istiyorum. Allah! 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 Şunu alma. Hayır hayır hayır. Hayır, ölebilirim şu anda. yüzde yüz ölebilirim ve öldüm. Ee, şu, şu an iki kutu daha açacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğim. Aç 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 aç. Bu bir. Ee, hadi. İki. Oha. İki tane, iki tanesinden de iki tanesi çıktı. Evet. Gel arkadaşlar, e, şu Gale'i gördüm arkadaşlar. Gerçekten karar çok hızlı karar değiştiren insanım ben. Şu Gale gördüm, canım çekti Gale oynamak. Evet. Şunu oynayacağım bir oyun arkadaşlar. Sonra videonun sonuna geleceğim. Kupa, kupa gelene kadar bir oyun oynayacağım. Videonun sonuna geleceğim.
Steady wins the race.
Çok güzel bir karakter Gale. Oh. Ee, şöyle şu şunu da alalım arkadaşlar. Aldık gördüğünüz gibi. Ee, şunu da şunun ikisini de alacağım da en fazla buna, buna vurdu. Gel gel. Gel gel, daha vuracağım sana, gel. Allah vurma. Manyak. Yemin ederim adam manyak, vurma. Ay hayır hayır hayır. O yedi yüz on dört can. Saklanayım burada da hiç kimse görmesin. Neyse şunu alacağım ben. Colette. Spike öldü. Allah Allah hayır. Hayır ya. Spike'ı nasıl ölebilirim? Neyse arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.